Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin talebi üzerine Şok Market'i inceleyeceğiz. Şok Marketlerin öncelikle bir temel analizini yapacağız. Ardından grafik üzerinde teknik analizini inceleyeceğiz arkadaşlar. E, analize geçmeden önce de e, arkamda gördüğünüz üzere iki bin yirmi dörtte yatırımlarınızı yönlendirebileceğiniz bir rehber gibi, rehber niteliğinde bir içerik yayınladım. Bunu da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda sizler için açıklamalar kısmında Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Niye bıraktım? Midas Yatırım'ın linkine tıklayıp indirip üye olduktan sonra hem Amerikan borsalarında hem Borsa İstanbul'da yatırımlarınızı tek bir uygulama üstünden yapabilirsiniz ve minimum komisyon bedeliyle yapabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi haydi gelin sizler Midas Yatırım'ın linkine tıklayıp indirdikten sonra gelin biz devam edelim. Evet, <coughs> Şok Market'e baktığımız vakit arkadaşlar hisse sektör perakende sektöründe bulunuyor. E, halka açıklık oranı yüzde elli bir, Yıldız Pazar'da olduğunu söyleyebiliriz. Betası sıfır nokta seksen altıymış, sıfır nokta seksen dörtlerde. Bunun düşmesi veya çıkması çok büyük böyle sorun veya iyi veya kötü bir durum anlamına gelmez. Borsa İstanbul'a göre e, hareketlerinin benzeştiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. E, cari oran sıfır nokta yetmiş beşmiş, sıfır nokta dokuza çıkmış. E, likit oran sıfır nokta sıfır yediden sıfır nokta yirmi iki. Cari oran birincisi birin üstünde olması lazım. sıfır nokta doksan seviyesinde. Fakat pozitif, yani artarak gelmiş. E, likit oran sıfır nokta sıfır yediymiş. Şu an sıfır nokta yirmi iki. E, referans aralığının altında açıkçası likit oran tarafı. Nakit oran tarafı beşmiş, yirmiye çıkmış. Şirketin cebinde ciddi manada nakitlerde bir artış var. dört katı bir artış olmuş. Bu yani yüksek faiz döneminde de nakit olması cebinde pozitif. Aktif karlılığa bakarsak yüzdesel bazda on dört buçukmuş, on dört nokta yediye çıkmış arkadaşlar. Brüt esas faaliyet kar marjına baktığımızda yirmi dörtlerde, yani yirmi üç nokta dokuzmuş, şu anda da yirmi üç buçuk stabil. Esas faaliyet kar marjı altıymış, şu an beş buçuk seviyelerinde. E, net kar marjına baktığımız vakit üç yetmiş üç, üç buçuk seviyesinde. Öz sermaye karlılığı yüzde yüz otuzmuş, yüzde seksen sekiz büyüyerek yoluna devam ediyor arkadaşlar. Maliyetlerine bakarsak iki sıfır yediymiş, şu an bir seksen sekize doğru maliyet oranlarını da düşürmüş. Şimdi kar marjlarında biraz stabillik, çok hafif hafif böyle minik minik geri gelmeler var. Ee, yani perakende tarafının en büyük getirisi, en büyük şansı şu: enflasyonla alakalı, enflasyonist dönemde olduğumuz için enflasyondaki herhangi bir gelişmeyi hemen ürünlere yansıtabiliyorlar. Bu sebepten dolayı canlı daha mantıklı, e, fiyatlamalar görülebiliyor. Bulunduğu sektöre göre ucuzluk pahalılık tarafında rasyolarını inceleyeceğiz değerli arkadaşlar. Hisse başı kar üçmüş, beş buçuğa çıkmış. Hemen şey yapalım, devam edelim. <coughs> R O I C oran altmış üçmüş, altmış beşe çıkmış. İyiymiş, daha da iyi hale gelmiş. R O I S oran sıfır kırk altıdan sıfır elli dörde çıkmış. Güzel. Temettü verimi şu an için canlı bir temettü, hani şu kadar verecek, bu kadar verecek gibi bir veri yok şu an için. yüzde bir seviyelerinde görünüyor. Şirketin P E G oranı sıfır nokta sıfır ikiymiş. Ciddi büyüme potansiyeli sunuyormuş bu noktada. Şu anda da sıfır nokta on dört. Her ne kadar yavaşladığı görülse de hala büyüme potansiyeli sunduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İnelim aşağıya doğru. Aktif devir hızı üç seksen sekizden dört yirmi beşe çıkmış. Güzel. Ee, ihracatlık bir durumu yok. Stok devir hızı yedi buçuk, yedi nokta üçmüş, altı nokta yediye doğru gelmiş. Belki marketlerdeki talepler biraz biraz azalmıştır. Hani enflasyondaki biraz, e, ateş yavaşlayınca, hızlanma yavaşlayınca orada insanlar belki önden gidip satın alma tarafını bırakmış gibi görünüyor şu an için. Yabancı para varlıkları yükümlülüklerine bakarsak çok ciddi manada yabancı para tarafında bir açığı bulunuyor arkadaşlar. Yabancı para net pozisyonunda yaklaşık bir nokta iki milyar T L'lik açığı var. Şöyle satış karlılık tarafında grafiğimize bir bakalım. Net satışlar kırk sekiz milyonlardan doksan üç milyar milyarlara kadar çıkmış. Ee, esas faaliyet karı da buna binaen doğru orantılı şekilde artmış. Güzel, demek ki doğru yönetiliyor. Amortismanların satışların maliyetin oranı biz düşmesini isteriz. iki altmış birden iki on bire düşmüş. Güzel. Yabancı para net pozisyonu daha demin söylemiştim sizlere. Ee, yani va-, yükümlülükleri, pardon, daha demin, e, yanlış ifade etmişim. Öncelikle onu düzelteyim. Varlıklarla yükümlülükleri karıştırmışız. Yabancı para varlıkları bir nokta iki milyar, yükümlülükleri otuz dört milyon. Yani çok ciddi manada yabancı para tutuyor. Şok market şu an adeta bir döviz gibi yani. Hani, e, ve yabancı para net pozisyonu artı da tabii ki buna binaen de. Şöyle hemen devam ettiğimizde şok markette herhangi bir yatırım var mı? Yatırımlar ne durumda bakarsak yatırımlarında yüzde otuz üç buçukluk bir artış var. Yatırımlarında yüzde otuz üç buçukluk bir artış var. Bu da güzel. Şirketin borç durumu yüzde seksen beşmiş. Şu anda yüzde seksen iki. Yani çok ciddi bir düşüş yok ama sonuçta düşmüş. Yani üç puanlık bir düşüş var. Bu da bir niyeti gösteriyor. Şirketin yaklaşımını gösteriyor. Önümüzdeki süreçte kırk altmış bandına gelmesi çok çok daha efektif olacağını düşünüyorum. Şimdi rasyolarına baktığımızda bulunduğu sektörün fiyat kazanç oranı on dört, e, şok market dokuz seksen beş. Bulunduğu sektöre göre daha ucuz konumlanmış rasyo F K oranında. E, piyasa değeri defter değeri tarafında birebir sektörüyle aynı olduğunu söyleyebiliriz. altı otuz yedi. F D F A V Ö K tarafında sektör dokuz, şok beş arkadaşlar. üç rasyosun üç rasyonun ikisinde ucuz, birinde nötr. P E G rasyosu, büyüme rasyosu, büyüme potansiyeli de ciddi manada barındığını söylemiştik.
Şimdi Piotrowski F-Score'a bakarsak bir önceki yıl aynı dönem sekizmiş, şu anda da sekiz. Yani çok iyi seviyede. Değer yatırımı açısından şok marketleri ön plana kendini çıkarttığını söyleyebiliriz. Tabii ki temel analizin sonunda sonuç fikrimi söyleyeceğim. Şimdi FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Gelin bir de sizlerle birlikte FinTables'a bakalım. FinTables'ta baktığımızda arkadaşlar şirket satışlarını yüzde seksen beş artırıyorken esas faaliyet karını yüzde seksen bir artırmış. Net dönem karını yüzde kırk sekiz artırmış. Güzel. Bizim için önemli olan esas faaliyet karıyla <clears throat> satışların artışı veya azalışındaki oranların birbirine yakınsaması. Fiili dolaşım oranı yüzde kırk beş görünüyor. Güzel. Çok ciddi bir açıklık yok. Çok az bir açıklık yok. İdeal seviyede. Hisse başı kar beş buçuklarda görünüyor. Yani temettü vermek istiyorum dese, hepsini vereceğim dese brüt beş buçuk lira temettü verebilir. P E G oranı dediğimiz gibi sıfır nokta on üçlerde ciddi büyüme potansiyeli sunduğunu söyleyebiliriz. Öz kaynaklarını yüzde yirmi beş büyüdüğünde tekrardan ifade edebilirim. Karnesine baktığımızda karlılık altıda üç, büyüme altıda altı, borçluluk altıda iki gelmiş arkadaşlar. beş üzerinden üç buçuk üstünden dört, beş üzerinden dörtlük bir karne var karşımızda. Şok marketleri en fazla kimin elindeymiş? Yatırım ortaklıklarının elindeymiş. Ardından Citi, yani yabancı, yabancı yatırımcının elinde. Ardından yatırım fonlarının elinde. Ardından emeklilik fonları, sonra Deutsche Bank. Yani şok marketleri çok ciddi şekilde kurumsal, yabancı, kurumsal fonlar, emeklilik fonlarının elinde. Hem Citi var hem Deutsche var. Bu noktada şirket zaten temel tarafta ben iyiyim diyor. Bu noktada da daha pozitif konumlandığını söyleyebiliriz. Yabancılar Ekim ayında alıcılığı, Kasım'da biraz biraz satıcılı olmuş. Aralık verisi şu an için yok. En fazla fon pozisyonu olarak baktığımızda G S P'de görülüyor. G S P. Ee, sanki yanlış hatırlamıyorsam G S P temettü ödeyen bir yatırım fonuydu. Ardından şöyle bir bakalım. H V Z var. Gedik'in G M R'si var. Osmanlı'nın O P H'ında var. T L Z var. O P'lerde var. Yani bayağı piyasada bilinen ve aktif yönetilen fonlar da şok markete almış. Demek ki var mı bildikleri? Ne var bildikleri? Temel analiz tarafında arkadaşlar şirket güzel. Bir sıkıntı yok. Gelecek vaat ediyor mu? Evet, ciddi manada gelecek vaat ettiğini, e, düşünüyorum. Şok marketlerinden yani şöyle söyleyeyim, enflasyonist dönemde mantıklı bulunacak sektörlerde ve o sektörün içindeki mantıklı bulunabilecek şirketlerden bir, yani üç beş tanesinden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi temel analiz tarafı güzel dedik. Orta uzun vadede daha güzel etkiler görülebileceğini, e, düşündüğümü ilettim. Şimdi gelin bir de teknik tarafına birlikte bakalım.
Evet, teknik tarafa baktığımızda şok marketleri mesela şu yirmi Haziran iki bin yirmi üçteki çarpanlarını merak ediyorum. Orada ralliye kalkmış kendisi. Rally kalkmasından önce şimdi teknik manada biraz yorumlayalım. Birinci destek neresidir diye soran olursa şöyle bir bakalım. elli üç nokta yedi seviyesi bir nolu destek. Oralar kırılır, daha da aşağılar, daha da böyle negatif piyasalar görürsek elli seviyesi kırk dokuz nokta iki, elli, ardından kırk yedi seviyeleri destek olabileceğini söyleyebiliriz. Fakat şu an için çok öyle bir durum yok. Kısa va-, kısa dönemde, kısa vadede kendini çevirmeye çalışıyor gibi duruyor. Bu noktada önündeki en önemli direnç elli beş, e, ardından elli yedi buçuk, ardından altmış seviyesi, elli sekiz altmış buralar. Yani elli beş ile altmış arası direnç kaynıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun kısa vade için. Ee, uzun vade tarafta haftalık bazda baktığımda ise ne görüyorum? Açıkçası uzun vade tarafta dediğimiz şu elli demiştik ya, şu iki yüz günlük ortalama kırk yedi kırk sekiz arasında, oralarda daha böyle şey yerler. Hmm, daha böyle alıcıların artacağı yerler. En fazla hani haftalıkta da kırk beş liralar. Yani kırk yedi, kırk beş buralarda artık ciddi manada alıcıların artacağı yerler olduğunu söyleyebilirim. E, aracı kurumlara baktığımızda şok marketle ilgili altmış beş yetmiş beş bantlarında hedef fiyatlar paylaşıyorlar. Bunu da işte X kurum, Y kurum, Z kurum demektense genelinin böyle ortalamasını sizlere iletmeye çalışıyorum. Ek olaraktan şurayı da ben kendim merak etmiştim. Bu Mayıs-Haziran döneminde şok marketlerinin, e, şeyi kaç? Hmm, ne derler? Rasyoları ne durumdaymış? Şöyle bir biraz piyasa çarpanlarına bir gelelim. Gelebilecek miyiz? Evet, geldik. Şurada grafik değil de tablo diyelim. Ne zaman demiştik? Mayıs-Haziran dönemi. Şöyle bir inelim arkadaşlar izninizle. Bir, birinci aya geldik. Beşinci ay. Heh, şuralar. Haziran şöyle ortalama baktığımızda beş altmış altı, tabii üst taraf niye gelmemiş? O da ayrı bir konu. beş altmış altıya dört on birmiş. F K bir dakika, aynen. beş altmış altı piyasa değeri, dört on bir F D F yokmuş. F K'sı kaçmış o tarihlerde? Şöyle bir hızlıca merakımdan bakmak istiyorum. yedi buçuk seviyelerinde. Tam yedi buçuk seviyelerinde bir F K'dayken rally'e kalkmış. Demek ki şok marketinde hani biraz da ben bunun dibini sıyırmayayım falan filan düşünce olursa F K şu an dokuz seksen yedi, yedi buçuklu seviyeler sanki şokun çok ciddi albenili yerleri gibi duruyor. Tabii ki oraları illa gelecek edecek şeklinde konuşmuyorum. Ee, şey nasıl söyleyeyim, hmm, bazen bazı arkadaşlar merak ediyor. Bunu da göstermek istedim. Durum bu. Teknik tarafa baktığımda kısa da kendini pozitife çevirmeye çalışıyor. Orta ve uzunda nötr bantta kaldığını söyleyebilirim. İlgili destek dirençlerini sizlere iletmeye çalıştım.
Temel analiz tarafının güzel olduğunu, e, teknik tarafında var olan piyasa kaynaklı düzeltmelerle birlikte hareket ettiğini fakat piyasaya göre daha güçlü durduğunu da eklemekte fayda var. Durum bu değerli arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.